Moderatör için en kötü şey böyle bir sesle bir moderasyon yapmak, kusura bakmayın vereceğim rahatsızlıktan dolayı. Ama daha çok panelistlerimiz konuşacaklar. Çok kıymetli birikimlere sahipler bu konuda. <clears throat> Yeşil dönüşüm dediğimizde tabii bu dönüşümün kaynağı nerede sorusu en önemli sorulardan biri. Çünkü yan salonda belki sizler de katıldınız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Fatma Şahin Başkanımızın yapmış olduğu konuşmada da belirttiği üzere bu konuda herkes son derece duyarlı ve çok da istekli. Fakat bunun kaynağı nerede diye biz güzel bir oturum, güzel bir panel düzenledik sizlerle birlikte olarak. Burada bana eşlik edecek panelistlerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Berra Hanım'a, Makbule Hanım'a, Gökhan Bey'e. O da benim gibi aynı şekilde <laughs> hasta olduğu halde sağ olsun kırmayarak geldiler. Ben öncelikle sözü Berra Hanım'a başlamak istiyorum. Çünkü Berra Hanım çok kıymetli bir sermaye piyasaları kurulu uzmanı ve bu konuda hem bağımsız yönetim kurulu üyelikleriyle hem finans piyasalarına, sermaye piyasası araçlarına bakış konusunda aynı zamanda yeşil finansman dediğimiz konuya da son derece yakın bu kaynakların bir de SPK özellikle sermaye piyasası araçları açısından nasıl değerlendirilebilir diye bir soruyla başlamak istiyorum. Sürdürülebilir finansman ve özellikle biliyorsunuz ESG dediğimiz bir konu var. Environment and Social Governance, çevresel ve sosyal yönetişim. Dünyadaki bütün fonlar şu anda <clears throat> ister Türkiye'de bir AVM satın, ister ticari bir gayrimenkul satın, bunu satın almadan evvel <clears throat> kendi tüzüklerine şunu yazmış durumdalar. ESG uyumu olmayan hiçbir projede biz kesinlikle satın alıcı rolde olmayacağız. Bu bir manifesto. Yani bu artık ister inanalım ister inanmayalım, şu anda çok fazla yabancı yatırımcı olmayabilir ama günü gelip bu yabancı yatırımcıları eskisi gibi çok fazla sıklıkla görmeye başladığımızda en büyük karşımıza çıkacak olaylardan bir tanesi de çevresel ve sosyal yönetişim. Bu konuda da zaten pek çok çalışmaları olan, değerleme çalışmaları yapan Makbule Yönel Maya'ya konuyu TSKB Değerleme Başkanı olarak, genel müdür olarak vermek istiyorum. Ben şimdi öncelikle isterseniz sizden başlayalım. Sunumunuz da vardı zannedersem. Size sözü veriyorum. Tekrar özür dilerim size.
Çok teşekkürler. Çok geçmiş olsun Zafer Bey. Öncelikle size de. Ben de öncelikle beni bu önemli zirveye davet eden ÇEDBİK yönetimine, bütün zirveleri düzenleyen Ve Sayın Zafer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Evet, sabahtan beri konuşuyoruz. Yeşil dönüşüm çok önemli, sürdürülebilirlik çok önemli ama bunun bir de finanse edilmesi gerekiyor. Çünkü yeşil dönüşüm maliyetli de aynı zamanda. Allah'tan çok önemli bir farkındalık var. Çok uzun yıllardır bu oluştu. Ama içinde bulunduğumuz günlerde de ben çok hani girmeyeceğim, direkt finansmana geçeceğim ama sadece şunu söylemek istedim. Çok talihsiz bir dönemden de geçiyoruz yeşil dönüşüm, yeşil enerji konusunda. Çünkü enerji savaşları maalesef zor oyunu bozdu ve bu sürdürülebilirlik yeşil enerji konusundaki pek çok çabayı biraz sekteye uğrattı, değil mi? Rusya'dan akan gazın azalması ambargolar nedeniyle Almanya'da tekrar kömür ocaklarını full kapasite devreye alınmasına sebep oldu. Fransa bütün nükleer gücünü kullanarak enerji üretmeye başladı. Bu da bize aslında işte söylem güzel, felsefe güzel ama uygulamada maalesef zaman zaman kesintiler olabiliyor noktasına getirdi. Dönüşümün kaynağı nerede? Ben bir kısmı sermaye piyasalarında diye bir başlık hazırladım. Çünkü tabii ki ağırlıklı kısmı bankacılıkta. Bugün hem tüm dünyada hem uluslararası bankalar, uluslararası kuruluşlar olmak üzere dönüşümü büyük ölçüde bankacılık sistemi finanse ediyor. Ama artık giderek artan oranda sermaye piyasalarında da bu ihtiyaç giderilebiliyor. Çok sevdiğim bir sürdürülebilir kalkınma tanımı ile başlamak istedim. Günümüz ihtiyaçlarını gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılama kapasitesinden ödün vermeden karşılama. Hakikaten bu hepimizin çok yürekten inandığı bir tanım olsa gerek. Bu çerçevede de malumunuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerimiz var. 2015 yılında Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Gündem 2030'da ulaşabilmek için 17 tane hedef belirledi. Peki bu kapsamda sürdürülebilir finans nedir? Böyle bir şey gelişti. Böyle bir kavram gelişti. Geleneksel finans biliyorsunuz çok sürdürülebilirliği göz önünde tutmaz. Kar hedeflidir, kar odaklıdır. Hem paranın daha çok getiri kazanması hem şirketlerin daha karlı çalışmasını Ön plana alır. Oysa sürdürülebilir finans bununla beraber sosyal ve çevresel getirileri de bir arada değerlendirir. Kısa vadeli kâr etmek yerine orta uzun vadeli değer yaratma kavramına önem verir. Ve biz şu anda sürdürülebilir finans 3.0 noktasındayız. Bunu böyle tanımlıyoruz. Nedir bu? Son 10 yıldır çok hızlı değişti sürdürülebilir finans yaklaşımları. Sürdürülebilir finans 1.0'da, yani ilk aşamasında bu konu konuşulurken yatırımcılar sağlık, çevre ve doğal yaşam üzerinde olumsuz etkileri olan şirketlere yatırım yapmaktan kaçınıyorlardı. Biz bunu 1.0 olarak algılıyoruz. Bu arada sabahki oturumlarda konuşuldu. Binaların yeşil dönüşümünü kim sağlayacak? O binaları kullananlar dendi, değil mi? En fazla işte Starbucks şart koşsa ben yeşil olmayan binada mağaza açmayacağım. Bu dönüşümü hızlandırır. Aynı şekilde sürdürülebilir finansta da en büyük oyuncu aslında tasarruf sahibi. Hem bireysel tasarruf sahibi hem kurumsal yatırımcılar. Bireylerin tasarruflarını bir arada yöneten profesyonel yatırımcılar. Profesyonel yatırımcılar proje için kendine gelen yatırımcılara yeşil olmayı ne kadar fazla şart koşar ve yeşil olmayanları ne kadar az finanse ederse dönüşüm çok hızlanacak. Buradaki kritik husus bu ve ona doğru da önemli bir ivmelenme var. Sürdürülebilir finans 2.0'da sadece sağlık, çevre ve doğal yaşam düşünülmedi. Bir ileri aşamaya gidildi. Sosyal ve çevresel açıdan önemli her türlü konu gündeme alınmaya başladı ve 3.0 aşamasında da çok daha da geniş artık bakılıyor ve uygulamalar istenen yöne doğru gidiyor. Bakın, anlayış değişikliklerinden bir iki örnek size vermek istedim. BlackRock dünyanın en büyük fon yönetim şirketi biliyorsunuzdur. Bilhassa sabit getirili menkul kıymetlerde, tahvil, bono gibi ve tahvil ve bono yoluyla yeşil projeleri finansman da çok popüler bu durumda. 2020 yılında BlackRock dedi ki ben iklim riskine ilişkin varsayımları yeniden değerlendiriyorum ve yüksek risk teşkil eden yatırımlardan çıkıyorum. Bu çok önemli bir mihenk taşı oldu açıkçası. Fon sağlayanlar açısından BlackRock'ın bu Bu ne diyeyim, manifestosu. Bu yıl yine Amerika'nın en büyük yatırım bankası Goldman Sachs 2030 yılına kadar sürdürülebilir finansman çerçevesinde yatırım, finansman ve danışmanlık hizmetlerine 750 milyar dolar kaynak ayıracağını açıkladı. Bunlar hep öncü ve motive edici göstergeler. Sermaye piyasası tarafında yeşil finansmanı Uluslararası Sermaye Piyasaları Birliği düzenliyor. Yasal altyapısı var. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Bir dönem biraz yasal altyapı eksikliğiyle kendiliğinden gelişti bu piyasa ama sonrasında düzenlendi ve sürekli olarak da düzenlemeler güncelleniyor. En son Haziran 2021'de yapılan güncelleme en güncel ve kapsamlı versiyon. Şimdi yeşil finansman türleri ne dediğimizde dört şey karşımıza çıkıyor. Birincisi tabii ki bankacılık sistemi. Girişte de söyledim. Yeşil krediler. Hem dünyada hem ülkemizde bankacılık sistemi yeşil projeleri destekliyor. İkincisi menkul kıymetleştirme. Yani yeşil bir projeyi teminat göstererek bir varlık ihraç edip fon sağlıyor şirketler ve onunla başka bir yeşil projeyi finanse ediyorlar. Bir diğer kaynak yöntemi hisse senetleri ve endeks fonlar. Şu anda birçok hem Türkiye'de hem yurt dışında sürdürülebilirlik endeksine tabi şirketlerden oluşan fonlar var. İçinde sadece sürdürülebilir şirketlerin hisse senetleri var ve yatırımcılar bu fonlara yatırım yaparak sürdürülebilir projeleri destekliyorlar. Şirketlerin de yeşil şirketler, yani halka arzlar sırasında da yeşil şirketlerin halka arzlarına hem bireysel hem kurumsal yatırımcılar ayrı bir önem veriyor. Son olarak da yeşil tahvil ve sukuk. Çok büyük bir potansiyele ulaştı, giderek de artıyor. Bu ihraçlar tahvil ihracından ya da sukuk ihracından elde edilen gelirin tamamının ya da önemli bir kısmının sadece yeşil projelerin finansmanına tahsis edildiği bir tür. Başka, yani şirket borçlanıyor, yeşil bir ihraç yapıyor, onun da ilkeleri belli. Hani hangi tür ihraçlara yeşil ihraç deniyor. Ve elde edilen fon tamamıyla yeşil yapılarda, yeşil projelerde kullanılıyor. Dünyada ne gibi uygulamalar oldu? Birkaç tane örnek sadece vereceğim ilk uygulamalarda, hani olay gözümüzde canlansın diye. 2008 yılında Dünya Bankası Aslında dönüşümü sağlayan Dünya Bankası'nın 2008 yılındaki ihracı oldu. İlk yeşil tahvili Dünya Bankası çıkarttı. Dünya Bankası aslında 1947 yılından beri tabii borçlanıyor. Reel sektörün finansmanı için menkul kıymet ihraçları yapıyor. Önemli bir kreditör ama münhasıran yeşil tahvil çıkararak bu konuda da bir farkındalık yarattı. 2013 yılında ilk kez bir kurumsal yeşil tahvil ihracı oldu. Bakın ne kadar yakın tarihler değil mi? 2013-2023 sadece 10 yıl olmuş yeşil ihraçlar konusunda. Çok yeni gelmiş gündemimize, bankacılık sistemi ağırlıklı giderken birdenbire 2008'de Dünya Bankası'nın ihracından sonra şirketler de bu işe yönelmişler. 2013'te İsveç merkezli bir emlak şirketi ilk yeşil tahvil ihracını gerçekleştirmiş. Ve devletler, hükümetler de ihraç yapıyorlar. İlk ihraç da 2016 yılında Polonya hükümeti tarafından yapılmış. Şu anda durum ne? Güncel rakam sayın katılımcılar. IIF Temmuz 2022 yılında Temmuz 2022'de açıkladı. Sürdürülebilir borç izleme raporu çıkarttı ve borçlanma piyasasının 4 trilyon doları bulduğunu açıkladı. Yani şu anda sermaye piyasalarından sürdürülebilirliğin finansmanına ayrılan kaynak 4 trilyon dolar. Bunun 1,5 trilyon doları yeşil tahvil piyasası. Bu seviye, yani 4 trilyon dolar, 2015 yılına göre 20 katlık bir artışı ifade ediyor. Çok ivmelendi. Küçük başladı, katlanarak gitti. 20 katlık bir artış yaşandı. Şu anda küresel borç piyasalarının %11'i yeşil ihraçlardan oluşuyor. Bu çok önemli bir rakam. 2019'da %5'ti. Öyle düşünün. Kendini tam olarak ikiye katlıyor sadece 2 yılda. Ve 2022 yılında da yeşil ihraçlar artarak sürüyor. Şirketler yeşil projeleri finanse etmek için az önce saydığım menkul kıymetleştirme, hisse senetleri, sürdürülebilirlik fonları ve yeşil tahvil ve sukuklarla kaynak yaratmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla 2022'de yeşil borç piyasasının toplam borç piyasasının %17'sine ulaşması bekleniyor. En büyük ihraççılar Amerika'da %54'lük pazar, pardon Avrupa'da %54 ile Avrupa. Zaten sürdürülebilirlik konusunda da Avrupa değil mi Zafer Bey? Çok daha hassas gidiyor yatırımlar, dönüşümler konusunda.
Kesinlikle, hatta kredi alan bankalarımız var.
Borçlanmalarda da.
Mesela Vakıfbank geçenlerde Fransız Kalkınma Ajansı'ndan yine bu anlamda bir kredi aldı ve Faiz oranı da gerçekten çok çok ehven, çok iyi. Yoksa baktığımız zaman maalesef aslında belki de en çok düzeltilmesi gereken nokta şu, bu işin teşviki yönünde. Kredi var belki ama faiz oranı olarak normal konvansiyonel kredilere göre çok hafif bir fark var. 3-5 baz puan. Bunun en az baktığınız zaman aylık bazda 40-50 baz puanlar olması lazım ki bu yatırımcıları da bu yönde ilave yatırım yapmaya, LEAP sertifikaları almaya teşvik etsin ona göre krediler arasında. Buyurun sözünüz.
Evet, %54 pazar payı Avrupa'dan geliyor demiştik. Sonra Amerika izliyor %22 ve Asya Pasifik'te %18'le. Birkaç slaytla da ülkemizdeki durumu izah edip bitiriyorum. Ülkemizde bankacılık tarafı 2015 yılında daha sistematik, daha regülasyon altında bu işe katılmaya başladı. Çünkü BDDK Uluslararası Bankacılık ve Finans Ağı'na katıldı ve sürdürülebilir bankacılık yönergelerini oluşturmaya başladı. Sermaye piyasası tarafında ise 2020 yılında SPK sürdürülebilirlik ilkelerini açıkladı. Şirketlerin faaliyet raporlarında ve kurumsal yönetim ilkeleri çerçevesinde sürdürülebilirliği özel olarak ön plana çıkarttı. Bizdeki birkaç örnekten bahsedeceğim. Hiç geri değil aslında Türkiye bu konuda dünyayla ürün çeşitliliği anlamında da yarışıyor. 2016 yılında ülkemizde ilk sürdürülebilir tahvil ihracını gerçekleştiren Türk Bankası, sevgili Makbule'nin çalıştığı, bizim de kıymetli bankamız, Türkiye'nin göz bebeği, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası çok güzel işler yapıyor ve ilk yeşil tahvil konusunda da öncülük yaptı. 2016 yılında ilk sürdürülebilir tahvil ihracını gerçekleştirdi. Ayrıca TSKB'nin bir liderliği daha oldu. 2017 yılında 300 milyon dolar tutarında 10 yıl vadeli Türkiye'nin değil, dünyanın ilk sermaye benzeri sürdürülebilir tahvilini çıkarttı. Bu da bizim Türkiye açısından önemli bir artı oldu Türk finans piyasaları açısından. Garanti Bankası ve sonrasında neredeyse bütün birçok bankamız sürdürülebilir tahviller ihraç ettiler. İlk yeşil halka açılma, tahvil değil, bakın öz kaynak sağlıyor şirket halka açılarak. İlk yeşil halka açılma 2021 yılında Galata Wind Enerji Şirketi'nin halka açılması ile gerçekleşti.
İlk reel sektör yeşil tahvil ihraççısı Arçelik oldu. 350 milyon euro ile yurt dışında yeşil tahvil ihraç etti ve bu tahvillere gerek TSKB'ninkine, mesela ben hatırlıyorum TSKB'nin tahviline 14 kat talep gelmişti. Yani hakikaten önemli bir potansiyel var sermaye piyasalarında, onu özellikle belirtmek istiyorum. Aynı şekilde Arçelik'in tahvili de birkaç kat talep gördü. Ülkemizde de 2014 yılından itibaren sürdürülebilirlik endeksi var. Hani özel ilgi gösterenler için Borsa İstanbul'un sitesinde sürdürülebilirlik endeksine dahil olan şirketlerin hangileri olduğu 40 kadar şirket var. Ve bazı yatırımcılar sadece bu endekste yer alan hisse senetlerine yatırım yapıyorlar. Sürdürülebilirliğe önem verenler ve sürdürülebilirlik endeksine dahil olmak çok kolay bir şey de değil. Çok fazla kriter geliştirdi biz ama ona rağmen 40 şirketimiz bunu başardı. Birkaç örnek daha. YDA Grup, YDA İnşaat 400 milyon TL tutarında Türkiye'de satılmak üzere tahvil ihraç etti. Daha öncekiler yurt dışı pazarlarda satılmıştı. Bu Türkiye'de satıldı. Son derecede de başarılı gerçekleşti. 2020 yılında da Zorlu Enerji yine yeşil tahvil ilkelerine uygun olarak 450 milyon liralık Türkiye'nin ilk sürdürülebilir sukuk sertifikasını çıkarttı. Bu arada sukuk tarafında da Türkiye'de önemli bir potansiyel olduğunu da ifade etmeliyim. Aralık 2020'de Vakıfbank ilk sürdürülebilir Eurobond ihracını gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi son derecede çeşitli sermaye piyasası enstrümanları fiilen gerçekleşti. Son cümleler, SPK 24 Şubat 2022'de yeşil borçlanma aracı, sürdürülebilir borçlanma aracı, yeşil kira sertifikası, sürdürülebilir kira sertifikası ihraçları için bir rehber düzenledi. Eğer vakit kalırsa ben rehberin ilkelerini ikinci turda da memnuniyetle açıklamak isterim. Şu anda ülkemizde yeşil ihraçların bu rehbere uyum göstererek gerçekleşmesi gerekiyor. Hakikaten uluslararası uygulamaları örnek alarak, uluslararası sermaye piyasası uygulamaları çerçevesinde düzenlenmiş bir rehber ve münhasıran sağlanacak fon yeşil projelerde kullanılacak. Bu arada hep yeşil diyoruz. Ben rehberi okurken mavi borçlanma araçları kavramına da rastladım. Onu da bir sizlerin dikkatine sunmak istedim burada. Ağzımız alıştı, hep yeşil diyoruz ama mavi borçlanma araçları tanımı da yapıldı SPK tarafından.
Diyor ki deniz ve okyanus gibi su yaşam alanlarında olumlu çevresel, ekonomik ve iklimsel fayda sağlayan projelere kaynak bulmak amacıyla çıkarılan borçlanma araçları da yine sürdürülebilirlik kapsamında değerlendiriliyor. Yeşil projelere yatırılacak, iklim değişikliği etkilerinin azalması, iklim değişikliğine uyum, doğal kaynakların korunması, biyoçeşitliliğin korunması, kirliliğin önlenmesi gibi projelerde kullanılacak bu ihraçlar. Ve proje seçiminde özel kriterler var. İhraçtan elde edilen fonun nerede kullanılacağı gayet net tanımlanmış ve raporlama çok önemli. Uyum, yani ben evet yeşil tahvil ya da mavi tahvil ihraç ettim ama hakikaten bu amaçla kullandım mı? Rehber raporlamaya da çok özel bir önem vermiş diyerek ben burada bırakayım.